Kimler
Eyvallah desteklerin için. Sağ ol Can. Varsın. İyi ki varsın paşa.
var? Çok titiz ya.
Bedel ödedik.
Akar
Hayırlısıyla.
benim ciğerim yanar.
Yanar.
Oğlum burada gitar vardı. Üstte gitar çalıyorlardı arada. Nerede ki?
Sor. Emrullah benim bekliyor.
Yeniliyorum aşkla.
Göndersin. Ben bir dakika. Ortak yayın davetleri alın. Açtım Emrullah'a. Emrullah'a gönderin. Emrullah gönder Emrullah. Beni bekliyorsan. Öyle arkadaşlar yani. Allah kimsenin başına aman diyeyim. Yok güzel değil yani. İyi değil, kötü. Az da olsa. Yani bir saat de olsa orada kimsenin düşmanımın bile kalmasını istemem. Bence kötü bir şey.
Arkadaşlar 17 yaşımda içeri girdim. 17 yaşımda...
Kadına şiddetten.
Siktir git. 17 yaşımda içeri girdim. 17 yaşında laf atan bebeler dikkat etsin kendine. Oğlum gitar yok ya. Yeniliyorum aşkla.
Ece yazmadı, aramadı da. Merak bilmiyorum, o da görmemiştir belki, bilmiyorum. Ece'ye şaşırdım.
Aa hayır, Ece de kaza yaptı birader.
O önce yaptı ama. Ben ona yazdım hatta.
Allah. Belki kötü hissediyordur kendi, telefona bakmıyordur, o yüzden diyorum.
Olabilir.
Ben mesela bazen depresyon girdiğimde telefona bakmıyorum.
Story motor atmış da belki gezmiyordur yani. Ben de gezmem pek storyleri öyle incik cincik gezmem. Belki görmemiştir yani.